Her gün bir sorudan merhaba sevgili arkadaşlar. Soru çözüm ve konu anlatım videoları için lütfen YouTube kanalımı ziyaret ediniz. Bu videoda gelişim psikolojisi ile ilgili çıkmış olan bir soru çözümleyeceğim sizler için. Hemen soruya geçelim. Vygotsky'nin bilişsel gelişim kuramının eğitim alanına katkılarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar seçenekleri okumadan önce izninizle Vygotsky'nin eğitimle ilgili temel birkaç görüşünü aktarmak istiyorum. Vygotsky'ye göre bilişsel gelişimin kaynağı insanlar ve kültür arasındaki etkileşimdir. Bu etkileşimde esas olan araç dildir. Bu nedenle Vygotsky'de dil önemli bir yer tutar. Birey tek başına öğrenebileceğinden daha fazlasını çevresiyle işbirliği yaparak kazanır. Yani işbirlikli öğrenme yöntem ve teknikleri önemlidir. Bu nedenle öğretmenler çocukları çalışmalarında aşırı derecede bağımsız bırakmamalıdırlar. Onları desteklemelidirler. Bunlarla ilgili bir iki tane kavramımız var. Hemen bakalım. Gelişime açık alan, Zone of Proximal Development. Bireyin başkalarının yardımıyla gerçekleştirdiği öğrenmelerdir. Diğeri de yapı iskelesi. Bu da yetişkinlerin bireyin öğrenmesini kolaylaştırmak için adım adım bireye sunduğu yardımlardır. Tüm bu düşüncelerden hareketle şimdi seçeneklerimize bakalım arkadaşlar. A. Planlı bir öğretim sürecinin engelleyici olduğunu vurgulayarak bunun yerine serbest bırakılmış öğretim sürecini önerir. Hayır arkadaşlar, az önce konuştuk, yapı iskelesinde yetişkinler gençlerin, öğrencilerin öğrenmelerini adım adım planlayarak, onlara yapı iskelesi şeklinde destek sunarak onların daha fazla öğrenmesini sağlayabilirler. A doğru bir ifade değil. B. Bilişsel gelişimde yetişkinlerin ve öğretmenlerin belirleyici rolü olduğunu reddeder. Tam tersi arkadaşlar, aksine öğretmenler ve yetişkinler bireylere destek olarak daha fazla gelişim sağlamalarına yardımcı olabilirler. C. Çocuğun öğrenmesini değerlendirmek için formel ve standart testlerin kullanılması öne-, kullanılmasını önerir. Vygotsky çağdaş ölçme değerlendirme araçlarını savunuyor arkadaşlar. İşbirlikli öğretim yöntem tekniklerinin değerlendirilmesi çağdaş olduğu için Vygotsky'de de bunlar çağdaş değerlendirme olarak karşımıza çıkar. D'ye bakalım. Çocuğun kendi potansiyelini gerçekleştirebilmesi için talep etse bile yardım edilmemesini önerir. Tam tersine çocuğa yapılandırılmış bir yardım verirsek daha fazla öğrenir ve kendi potansiyelini daha kolay gerçekleştirir. E seçeneği kaldı. Hadi ona da bakalım. Çocuklar kendilerinden daha becerikli akranlarının desteğinden yararlanabilir. Evet, işbirlikli öğretimin temelinde de bu vardır zaten arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği, açık seçik görülüyor zaten. Başka soru çözüm videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.